Evet efendim, hemen merhabalar diyelim.
Evet. Merhabalar.
Bostancı Gösteri Merkezi'ndeyiz. Heyecanınızı görüyoruz. Neler söylemek istersiniz?
Valla biraz uzun bir ara yaptık biz. Aralığın e, ortalarında bir konser yaptık. Sonra bir, bizim Ocak dönemi bir dinlenme dönemimiz, bir nefes alma, gezme. Benim için gezme dönemi. E, menajere de söylüyorum, Ocak ayı gezeceğim. <laughs> Bana konser almayın.
Konser almayın.
E, dinlendik. Bu sefer de e, o kadar özlemişiz ki sahneyi. Şu an mesela e, bir buçuk aydan sonra neredeyse ilk konserlerimizden. Geçen üç gün önce bir tane yaptık ısınma. E, sesim gerçekten şarkı söylemeyi unutmuşuz. Sözleri unutmaya başladım falan. E, bazen yazda çok yoğun dönemler de geçiriyoruz. on on beş konser arka arkaya olduğu günler de oluyor. Bazen biraz dinlenme. İşte şu an yeni sezon açıldı. Hayırlısı olsun. Çok güzel şovlar bekliyor dinleyicilerimizi. E, heyecanlıyız. Heyecanımızı birazdan seyircilerle paylaşacağız.
Bizi bu akşam neler bekliyor efendim? Harbiye'de iddialı bir giriş yapmıştınız. Bu akşam da olacak mı?
Evet. Var, güzel sürprizler var.
U F O var mı abi U F O?
U F O, U F O yok.
Sattık mı?
U F O'yu sattım ya. Çok benzin, e, dizel yakıyor. E, başka şovlar var. Daha değişik bir giriş var. E, başka sürprizlerimiz de var. Bir de ailem de burada. E, kız kardeşim, yeğenler, eniştem, onlar da burada.
Bu kadar mı?
E, onlar da beni izliyorlar bu gece. Ayrı bir heyecan. Bir sürü dostlarım var, arkadaşlarım var. E, yine böyle konuk ağırlama heyecanı da var konserden ayrı. E, ama çok güzel, çok tatlı duygular.
Herkesi saydık efendim aileden de. Bir kız arkadaşını ekleyemedik sonra.
Ekleyemedik. Onu da bu sene iki bin yirmi beşte.
Efendim on dört Şubat <laughs> on dört Şubat Çiçekçileri ve Kuyumcuları Kalkındırma Günü de yaklaşıyor.
İnşallah. <laughs> Fallar öyle diyor da. Evet. Aslında onu bekliyorum ben. on dört Şubat bir geçsin de
<laughs> Çok mu maliyetli oluyor?
Masraf olmasın oraya.
<laughs>
maliyetli oluyor. <laughs> Ondan sonra bakacağım. Acelem yok.
Biraz kilo mu verdik efendim acaba?
E, kilo vermedim de spor yapıyorum. Çok güzel bir formum var şu an. E, güzel bir diyetim de var. Bu iki üç ay hiç bozmuyorum. Gluten yok, laktoz yok, şeker zaten yok hayatımda. E, çok disiplinli bir vücut yapmaya başladım arkadaşlar. Yaza bomba gibi giriyorum yani.
Baklava fabrikasını açtık diyorsunuz.
Baklava, evet.
Bir Kıvanç Tatlıtuğ baklavası gelir mi?
Kıvanç olmazsa da bir Buray tarzında Kıbrıs baklavası olabilir.
<laughs> Efendim şimdi Semih Cenk'in bir şarkısı çıktı. Yeni şarkısı çok da beğenildi. Ama sizin şarkınızla benzerlikler içerdiği e, bazılarının dikkatinden kaçmamış. Siz de dinlediniz mi, bu benzerliklere bakabildiniz mi?
Dinledim. Ee, yani şarkı şarkıya benzer oldu artık. Bu dönemde o kadar çok şarkı var ki mutlaka bir şarkı bir şarkıyı andırıyor. Merdiven melodi diyoruz biz bu e, olaya. Bazen benzer melodiler yakalanabiliyor ve ben çok da böyle bir Yani bir kötü niyetle görmedim yani. O yüzden e, hatta şarkı şarkıyı da destekler, iyi bile olduğunu düşünüyorum. E, Semih Cenk yaratıcı bir çocuk, besteci bir kardeşim. E, bence bir sorun teşkil etmiyor benim için. Hatta e, ilham bile vermişsem, eğer duymuşsa bir yerlerde de ilham bile vermişsem çok güzel bir duygu hatta.
Bu haber- haberler çıktıktan sonra bir kendisinden mesaj veya başka bir şey oldu mu?
Yok, hiç daha denk gelmedik. Yani bir, bir gün mutlaka tanışmak da isterim yani.
Efendim şimdi bazı çıkan şarkılar da toplum tarafından çok eleştirildi. Özellikle Turabi'nin şarkı adında çıkarmış olduğu bir şey vardı.
Evet.
Onu dinleyebildiniz mi? Denk gelebildiniz mi?
Onu da dinledik. Yani dinledik yani dinliyoruz. Yani ben tasvip etmiyorum. Yani ben zaten dinlemem öyle şarkıları da. İnsanlar bir şeyler buluyor içinde. Bir, bir heyecan, bir konuşma, muhabbet konusu oluyor. Bir gün, iki gün, üçüncü gün zaten unutulacağını düşünüyorum. Ee, kalıcı yap bir şeyler yapmak daha zor bir şey. Yani kalıcı olabilmek, gerçekten sanatsal dokunuşlar yapabilmek bir şarkıya. O işte esas erdem, bir sanatçılığın e, gizli formülü diye düşünüyorum. Bunlar gelip geçici şeyler, ben dinlemiyorum. Tasvip de etmiyorum yani.
İnsanlar içinden bir şeyler bulabilir dediniz de siz bulabildiniz mi bir şey?
Hangi şarkını?
Turabi'nin <laughs> şarkısı.
Dur abi de şarkı.
Ben bulamadım. <laughs> Ya ben dinlemem yani zaten üç beşinci saniyeden sonra tamam dedim.
Başarıya giden
Ben- Benlik bir şey değil.
başarıya giden her şey mübah mıdır? Yani başarı için ya bu tip şeyler de denenebilir mi yani?
Ya başarı, başarı zaten göreceli bir şey. Yani insanın başkalarının sizin hakkında düşündüğü şey mi başarı? Sizin kendi hedefinize giden yolda e, verdiğiniz mücadele mi başarı? Bence ikincisi e, başarı kime göre neye göre diyelim.
Size göre değil anladığımız kadarıyla.
Olay konuşulmaksa yani alkışlarım, alkışlarım yani çocuk. E, ama o kötü bir şey yapıp da meşhur olabilirsiniz yani bu gündem böyle bir dünya var şu an.
Bir tavsiye verseniz nasıl bir tavsiyede bulunurdunuz Tur abiye?
Yok, ben öyle bir şey vermem yani.
Muhatap bile olmam diyorsunuz.
Herkesin yok muhatap öyle bir şey de değil. Yok saygı yani o kendi dünyası, kendi eğer mutluysa tamam ama ben kendim şahsen dinlemem, ondan bahsediyorum. Yani benim için bu dünyaya yollanmadı. Yani ben başka şeylerle dinleyip mutlu olan bir insanım. Ama e, o öyle mutluysa tabii ki kimsenin, herkesin hayatı kendine.
Burak Bey, alışverişlerinizi kendiniz mi yaparsınız?
E, bazen destek aldığım da olur.
Destek aldığınız oluyor.
Evet.
Dijital dünyada en çok satılan ürün son altı ayda giyilebilir ve yenebilir iç çamaşırıymış efendim. Duydunuz mu?
Yenebilir.
Evet efendim.
Yenebilir iç çamaşırı.
Evet, kivilisi varmış, muzlusu varmış, hatta Tokat sarmalısı, Kayseri yağlamalısı varmış.
İlk defa senden duyuyorum.
Efendim giyer misiniz?
E, denerim meraktan.
<laughs> Yer misiniz?
<laughs> Onu düşünmem lazım.
<laughs> Peki efendim, e, alkış seslerini duyuyoruz.
Çok sağ olun.
Sizi uğurlayalım. E, iyi sahneler diliyoruz.
Çok sağ olun.
İyi sahneler.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel.
Yağmur gel bugün seninle bir değişiklik yapalım. Artık şu güzellik sırrını bize açıkla.
<laughs>
Hadi abi. <laughs>
Ya göreceli bir kavram tabii güzellik ama biraz da senin nasıl baktığınla ilgili bence. Yani sen birine güzel bakarsan güzel görürsün ama sen beni sevmiyorsan ve bende kusur aramak istiyorsan kusur görürsün.
Seni çok seviyoruz.
Tamamen bakışınla ilgili. Çok teşekkür ederim.
Yağmurcuğum, Buray konseri. Nasıl bir konser bekliyoruz bu akşam?
Evet. Bakalım, çok heyecanlıyım ben de. Uzun zamandır ilk defa konsere geliyorum. Bilmiyorum. Bakalım gireceğim birazdan.
Özellikle dinler misin? Sevdiğin, çok çok sevdiğin bir şarkısı var mı?
Ee, evet dinlerim. Hatta yeni bir şarkısı çıkmış sanırım.
İstanbul bile.
Evet, İstanbul bile çok güzel. Sena Şahin'le birlikte olan. Seviyorum burayı.
Efendim, en çok sevdiğin şarkısı diyeyim o zaman.
<laughs>
Hadi bakalım. Sufle vereyim mi?
Hayır. <laughs> Ee, yani sen sevda mısın yoksa yalan dolan, o da olabilir.
<laughs> Çok iyi. Ben böyle alaz alaz bekliyordum ama sen öyle bir yerden geldin ki.
Değil mi?
<laughs> Sen neler yapıyorsun Yağmurcuğum? Yeni proje teklifleri geliyordu, değerlendiriyordun en son. Onda durum nedir? Anlaşmaya yakın mıyız bir yerlerle?
<laughs>
Sürprizi bozmadan.
Ee, her şey yolunda. Her şey iyi gidiyor. Ee, güzel bir aşamadayım şu an. Zaten yakında, çok yakında duyulur.
Oo.
Öyle söyleyeyim.
Peki Yağmur, sana gelen tekliflerde ya da senaryolarda en çok neye dikkat edersin? Seni en çok ne cezbeder? Yani dikkatini en çok ne çeker?
Dikkatimi en çok senaryo, senaryodaki gidişat.
Nasıl bir senaryo olmalı?
Ya ben aslında biraz daha böyle e, ilk bölüm falan değil de daha sonraki bölümleri kafamda düşünmeye çalışıyorum. Yani çünkü bazı işler oluyor. İlk bölümde çok güzel, sonra biraz daha afallamış olabiliyor. O yüzden e, işin sonrasını hep düşünmeye çalışıyorum kendimce. E, ve oynadığım karakteri böyle kendimle özleştirmeye çalışıyorum. Yani özleşmesi çok önemli benim için. Yani biraz da olsa Yağmur'un oynayacağım karakterle ruhunun bir olması gerekiyor.
Yağmur, hani şunu kesinlikle oynamam dediğin bir karakter ya da bir rol var mı? Yani o konuda seçici misin? Yani Türkan Şoray kanunların var mı? Öyle sorayım ben sana.
Türkan Şoray kanunlarım.
Ya da Yağmur Yüksel kanunların var mı?
<laughs> Türkan Şoray'ı çok severim, söylemiştim size. Şunu oynamam dediğim... Ya aslında var tabii ki, herkesin vardır bence ama bu bende kalsın.
Peki müzikle aran nasıl?
Olur mu? Güzel.
Efendim, son zamanlarda bir iki tane şarkı çıktı, çok konuşuluyor. Bir tanesi Level C beşin Hav Hav şarkısı, denk geldi mi bilmiyorum ama çok konuşuluyor. Dünya müzik listelerine de girmiş. Ee, dinledin mi?
Yok, bilmiyorum.
Yani bir müzisyenin şarkı içerisinde de olsa böyle havlaması falan sana böyle biraz şey geliyor mu? Garip geliyor mu? Yani başarıya giden yolda her şey mübah mıdır sence?
Yani bilemedim şimdi ama demek ki o arkadaşın konsepti öyle olabilir belki, bilmiyorum yani.
Alışveriş alışkanlıkları nasıl? Dijital dünyada efendim sen dijital dünyadan alışveriş yapar mısın?
Yaparım.
En çok ne alırsın?
<laughs> Alırım.
En çok ne alırım? Kıyafet bakarım genelde.
Hiç böyle kıyafetlerden hani sipariş edip de hani böyle nasıl söyleyeyim tişört sipariş edip de kutudan başka bir şey çıktı oldu mu? Dolandırıcılık da çünkü had safhadaymış.
Yok vallahi olmadı, <laughs> hiç olmadı yani.
Temizim ben diyorsun.
Yok canım, öyle olmadı. Oluyor mu?
<laughs> Oluyormuş, çok oluyormuş.
Allah Allah.
Hiç dolandırılmadım.
Yani o şekilde hiç olmadı.
Seni çok fazla üşütmeyeceğim. Tamam mı?
Teşekkür ederim.
Konser başladı zaten.
Evet.
Hemen gönderiyorum ben sana. Daha sonra yine konuşuruz. Tamam.
Tamam, görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
İyi akşamlar.
Çok sağ olun. Efendim ilk önce önlem alalım isterseniz. Gerçek mi?
Değil. <laughs> Hayır, kesinlikle değil.
<laughs> Şimdi eleştirilere bir önlem alalım ilk önce.
Hayır, yok, kesinlikle. Sadece işte sıcak tuttuğu için.
Efendim bu ne güzellik, bu ne güzellik.
Ay, teşekkür ederim. Gerçekten setten koşarak geldim.
<laughs> Vallahi mi?
Kaçırmak istemedim. Biraz geç geldim ama e, yine de kaçırmak istemedim. Çok sevdiğim bir sanatçı çünkü.
Buray konseri nasıl bir konser bekliyoruz Buray'dan?
Güzel, ben daha önce de geldim. Yine burada geldim ve çok eğlenceliydi. Şah- yani sahnesi çok güzeldi. Çok eğlenmiştim. Şimdi yine arkadaşımı aldım geldim.
Bütün şarkılarını ezbere biliyor musun?
Hepsi değil.
Hangisini en çok seviyoruz?
Ama çoğunu seviyorum. <laughs> Şu an tek söyleyemem.
Alaz alaz yanar mıyız bu akşam?
Ayaz Az Yanarız inşallah. Çok güzel şarkıdır. Çoğu şarkısı güzel, duygusal şarkılarını ben çok seviyorum.
Duygusal şarkılar. Hiç böyle bir Buray şarkısında ağlamışlığınız var mı?
Belki de vardı. Ben burayı Fas'tayken de tanıyordum.
Oo.
Yani, yani tanıyordum derken şarkılarını biliyordum. Ee, o zamandan beri, o zaman da ben lise zamanımdaydım. Yani öyle tabii ki de böyle <laughs> ufak ufak anlamışlığım vardır.
Siz neler yapıyorsunuz efendim?
Ben iyiyim. E, setten geldim dediğim gibi. Güzel gidiyor Esaret. Devam ediyoruz çekimlere.
Çok ciddi bir kitle yakaladınız orada. Gerçekten çok iyi. Sosyal medyaya bakıyorum. Bir tane fotoğrafınızın paylaşılması yetiyor. yetiyor. Özellikle X ve Instagram sallanıyor resmen. Zaman zaman size denk geliyor musunuz bu depremlere?
T- Tabii ki ben zaten hep oradan takip etmeye çalışıyorum çünkü. Ee, onları çok seviyoruz. Ee, bizi çok seviyorlar. Sağ olsunlar izle, izleyicimiz. Ee, biz de onları çok seviyoruz. O yüzden böyle elimizden geldiğince böyle iyi e, hani iyi oyunculuklar sergilemeye çalışıyoruz.
Efendim en çok nasıl mesajlar alıyorsunuz? D M kutunuza, kutunuza en çok nasıl mesajlar düşüyor?
Ee, böyle çok farklı farklı dillerle böyle mesajlar alıyorum.
Vallahi.
Genelde güzel işte. Güzel mesajlar işte güzelsiniz gibi işte e, Hira'ya çok üzülüyorlar benim karakterim.
Alev atıyorlar mı alev?
Al, al- yok, Alev'den ziyade kalpler atıyorlar. Ben kalpleri daha çok seviyorum.
Efendim hiç oradan böyle bir ilanı aşk teklif eden, efendime söyleyeyim yani evlilik teklif edenler oluyormuş bazı arkadaşlarımıza. Size de oluyor mu?
Var.
Vallahi mi?
Ha var.
Düşünür müsünüz?
Var. <laughs>
Sosyal medyadan evlenilir mi?
Ya belki de evlenilir tabii ki de ben şu an evlilik genel olarak düşünmediğim için öyle çok zaten ciddiye alınacak mesajlar değil.
Ya çok hoşunuza giden biri olsa bir date'e çıkar mısınız?
Ama
Bir durduk sanki. <laughs>
Bilmiyorum. Düşünmem lazım yani. Olabilir.
Efendim alışveriş alışkanlıklarından bahsedelim. Çok değişmiş alışveriş alışkanlıkları. Siz dijital dünyadan alışveriş yapar mısınız?
Yapıyorum, çok yapıyorum. Benim zaten dışarıya çıkıp öyle alışveriş yapma e, zamanım olmadığı için çoğu zaman. Yani bir tane bir gün repom var. Onda da alışverişte A V M'de falan geçirmek istemediğim için genelde online'dan yaparım.
Hiç böyle ayakkabı alıp salatalık çıktı falan oldu mu sizde de?
Hayır, olmadı. Çok şükür.
Dolandırıcılık da çok meşhur.
Yok, ben çok şanslı bir insanım o konuda. <laughs> Genel olarak da öyleyim. Yok, hiç öyle dolandırılmadım. Öyle yanlış bir şey çıkmadı. Yani en fazla yırtık çıkmıştır. Onu da iade etmişimdir.
İade etmişsinizdir.
Aynen.
Efendim son altı ayda en çok satılan ürünü merak ediyor musunuz?
Evet.
Giyilebilir ve yenebilir iç çamaşırı.
Şaka yapıyorsunuz.
Ciddi söylüyorum. Giyer misiniz?
Hayır.
Yer misiniz?
<laughs> Hayır.
<laughs>
Hayır. Ay konu nerelere geldi? Hayır, yok, hayır.
Çok değişik aromalıları varmış. Çilekli muzlu, tokat sarmalısı, Kayseri yağlamalısı.
Yani olabilir yani. Saygı duyuyorum.
Yiyene afiyet olsun.
Saygı duyuyorum.
<laughs> Efendim on dört Şubat çiçekçileri ve kuyumcuları sevindirme günü de yaklaşıyor.
Aynen. Evet.
Ee, bir hediye beklentimiz var mı birinden?
Yok. Ama sevenlerimden gelir büyük bir ihtimalle.
Buradan bir şey. Yakalayamayacağız herhalde buradan bir şey.
Ee, yok ya, yok.
<laughs> Vallahi.
<laughs> Yok.
Nasıl geçer on dört Şubatlar sizin için?
Normal geçer ya benim. Yani ben büyük bir ihtimalle Fas milli takım formasını giyerim kırmızı olduğu için. Bir de sevdiğim için.
Vallahi. <laughs> Kırmızının uğruna inanır mısın?
Onu giyerim. Ben kırmızı rengini çok seviyorum. Ee, giyerim, çok giyerim kırmızı. Benim çoğu zaten Instagram profilime girdiğiniz zaman böyle kırmızı yansır. Ee, ama böyle uğurlu geldiğinde falan öyle bir şey değil. Sadece sevdiğim için e, giyiyorum.
Evet, biz yine de buraya sana kırmızı çok yakışıyor ekleyebiliriz bence.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Üşüttük sizi, kusura bakmayın.
Ben teşekkür ederim. Estağfurullah.
Sizi konsere doğru uğurluyoruz o zaman.
Teşekkür ederim. Görüşürüz. İyi eğlenceler.
Sağ olun.
Hemen merhabalar diyelim efendim. Buray konserindeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Merhaba. İlk defa canlı izleyeceğim. Ee, önceden zaten birçok şarkısını dinlediğim bir sanatçımız. Hatta bir dizimde Alsancak'ta da e, Deli Kız şarkısını kullanmıştık. O yüzden benim için yeri çok ayrı. Ee, heyecanlıyım.
Deli Kız şarkısı sizi anlatıyor mu? Deli kız mısınız?
Ah sen deli kız. <laughs> Sesim de kötü. Beni rezil etme. <laughs> Deli kız, evet, birazcık var <laughs> deli.
Efendim? Yanınızdaki yakışıklıdan bahsedelim. Soracaklar çünkü.
Evet.
Korumamız da geldi şimdi.
Merhabalar.
Aa, canım o kardeşim. Evet, erkek kardeşimle geldim. Ee, ilk defa öyle bir konsere katılacağım değil mi?
Evet, ilk defa aynen.
İlk defa geliyor da öyle bir konser. Aslında birazcık onun için de geldim. Değişiklik olsun.
Biraz sizi tanımak isteriz. Neler yapıyorsunuz Kemal Bey?
Vallahi İstanbul'a yeni taşındım. Sanırım altı ay olmuştur. Ee, ben de ablam gibi oyuncu olmak istiyorum.
Oy canım ya, kıyamam.
<laughs> Ee, oyunculuk derslere devam ediyorum. Bakalım hayırlısıyla.
<laughs> Hayırlısı.
Abla kardeş bir proje gelecek o zaman yakında.
Ay neden olmasın?
İnşallah.
İnşallah, keşke olsun. Zaten hep böyle kaslarda bakarlar ya, birbirine benzesin diye. İşte tamam var. <laughs>
Hemen soralım. Gülsüm Hanım nasıl bir abla?
Aa, doğruyu söyleme.
Valla yani <laughs> yok valla böyle bir abla görmedim.
Doğruyu söyleme.
Aslında benim iki ablam var. Yani bizim aynen birbirimiz ablam var.
Evet abla, bir büyüğümüz de var.
İkisi de ikisinden de çok mutluyum. Ee, kötü bir şey diyemem yani.
Ya doğru. Ya doğrusunu söylemem gerekirse ben biraz titiz bir insanım. İşte mesela Kemal şu anda derslere gidiyor ve bu aralar biraz böyle bir kaçıyor gibi.
Evet.
Ben de e, yani aslında bizim mesleğimizin ne kadar zor olduğunu bildiğim için ve gerçekten ben de çok çalışarak, e, çok emek vererek işte Türkçemi düzeltmek olsun. Çünkü ben geldiğimde Kemal'den daha kötü konuşuyordum. E, ki şu an iyi konuşuyor. E, o yüzden daha fazla çalışması gerekti. İşte bir kelimeyi yanlış söylüyor, hemen düzeltiyorum, hemen şey yapıyorum.
Evet, aynen.
Kalemi diyorum al çalış, kalemle çalış, yazarak çalış. E, biraz o konuda titizim ve şey sıkı tutuyorum onu. Bugün biraz bir hatta böyle bir tartıştık, oturacaksın, çalışacaksın, akşama kadar çalışacaksın diye. E, o yüzden biraz kötü taraflarım da var ama iyiliği için.
Ama sonunda yine bana kıyamadı.
Evet evet kıyamadım. İyiliği için yani.
Sonunda yine bayan bana kıyamadı ve konsere götürdü beni.
<laughs> Doğru. Güzel yere bağladı.
Aynen.
Efendim yurt dışında modaydı, şimdi yurt içinde de yayılmaya başladı.
<laughs> Geliyor.
Ünlü isimler artık vücudunun çeşitli yerlerini sigortalatmaya başladılar. Gözlerinizi sigortalatmayı düşünüyor musunuz?
<gasps> Allah dur, ben de yurt dışı deyince Kürk'ten bahsedeceğiz sandım, böyle yaptım değil mi?
Gelecek mi?
Dur dur, ona da geleceğiz şimdi, dur.
Aynı ama öyle bir geldi değil mi?
<laughs>
Ya yani bilmiyorum, öyle şeyler mi varmış?
Tabii tabii. Yani Jennifer Lopez poposunu diye başlar liste.
Gerçekten mi? Tamam, Gülsüm Ali'nin gözleri bundan sonra, bugünden sonra sigortalı.
Kaça patlar sizce?
<laughs> Bilmiyorum. <laughs> Ama çok soruyorlar. Ya artık bazı fotoğrafların altına böyle daha fazla gözlerimin ön planda olduğu zaman şey yazıyorum. Lens değildir diye. Çünkü sürekli şu geliyor. Lens mi? Değil. Lens değil. Gözüm bu. Böyle.
Maşallah.
<laughs> Teşekkür ederim çok.
Sizde genetik mi kardeş de aynı çünkü.
Evet doğru.
Evet.
Aa işte lens mi? Aynı lens mi? <laughs>
Şimdi gelelim malum konuya. Linci engelleyelim. Gerçek mi?
Hayır değil. Tabii ki değil. Hayır. Kesinlikle değil. Yok yani zaten hiç daha önce öyle bir şey girme, giymedim. Yani gerçek için söylemiyorum da zaten benzer bir şey ilk defa giyiyorum. Şu anda gerçekten çok moda. Hem yurt dışında hem de Türkiye'de yeni yeni böyle giymeye başladık.
Hı hı.
İşte ben de bugün ilk defa böyle bir şey giydim.
Alışveriş alışkan- alışkanlıklarınız nasıl? Yani dijital dünyadan alışveriş yapar mısınız?
Of. Evet, dijitali daha çok tercih ederim. Ya çünkü şöyle çok yoğun çalışma tempomuz var ve gerçekten vaktimiz olmuyor. Mesela benim iki tane bedenim var, söylemeyeyim.
İki tane.
İkisinin arasında gidip geliyorum. O yüzden bazen ikisini söylüyorum. Hangisi oluyorsa o mesela kalıyor. Yani mağazaya gidip vakit harcamak çok zor bizim için ya.
Efendim dijital dolandırıcılık da had safhada. Hiç böyle ayakkabı alıp salatalık çıktı oldu mu kutuda?
<laughs> <laughs> Yok, olmadı ya, olmadı. Hayır.
Son altı ayda en çok satılan ürün neymiş biliyor musunuz?
<laughs> Neymiş?
Giyilebilir ve yenebilir iç çamaşırı. Duydunuz mu hiç?
Evet, onu duydum, onu duydum, gördüm yani resmini internette gördüm, böyle bir şey olmadı.
Efendim giyer misiniz?
<laughs> Hayır.
Yer misiniz?
Hayır. <laughs> Ay Allah'ım ya. Hayır yani bilmiyorum, ilginç.
Yiyene afiyet olsun der miyiz?
Evet, evet, evet. Yeni abi ya yemezler herhalde ya. Yok, ilginç bir şey, ilginç bir ürün keşfi ama bence çok tutulmadı. Tutulsaydı daha fazla görürdük bence.
Efendim,
Merhaba. Nasılsınız? <laughs> İyiyiz, teşekkür ederiz. <laughs>
efendim sizi Deli Kız şarkısıyla uğurluyoruz o zaman.
Evet, teşekkür ederim.
on dört Şubat'ı sormadık. on dört Şubat'a daha az kaldı.
Hadi soralım ya, evet doğru.
Neyi?
Hadi sıkıştırmayacak değil mi?
Neler yapacaksın on dört Şubat'ta?
Onun dışında,
Yok, on dört Şubat geliyor.
on
aa on dört, ay o
Evet.
dört Şubat'ta neler yapacaksın?
kadar kopmuşum ki on dört Şubat ne?
Çiçekçileri tabii. on dört Şubat Çiçekçileri ve Kuyumcuları Kalkındırma Günü'nde ne yapacağız efendim?
Ben bir şey yapmayacağım. Ben kimseye bir şey
Yapacak biri var mı?
Hediye gelecek mi?
<laughs> bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum, bir şey söyleyemeyeceğim.
Şimdiye kadar o
Belki gelebilir yani. Belki bir sürpriz olabilir. <laughs>
İnşallah.
Şimdiye kadar on dört Şubat'larda aldığınız en özel hediye neydi?
Ay hiç hatırlamıyorum ya.
Demek ki hatırlatacak biri.
Gerçekten hatırlamıyorum çünkü ş- hatırlatacak biri yok. Buradan sesle duyurulur. Ee, benim doğum günüm on sekiz Şubat'ta. O yüzden biraz böyle ikisi bir arada biraz pahalıya
Ne oluyor?
Aynen.
patlayabilir galiba. O yüzden Şubat'ta sevgilim olmasın. <laughs> Şubat'tan sonra gel.
Şubat'ta ayrılalım.
Aynen.
<laughs> Öpüyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Çok
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
teşekkür ederim.
İyi
Hoşça
Teşekkür ederim.
eğlenceler.
kalın.
Tamam mısın? Direkt koyalım.